Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında yeni bir sureye başlayacağız. Kamer Suresi ve bu surenin 1-22. ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada bize şöyle bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. İktarabeti sa'a, saat yaklaştı. Venşakkal gamer, ve ay inşikak etti, yarıldı. İktarabeti sa'a, saat yaklaştı demek ve Kur'an-ı Kerim'de saat ifadesi kıyamet anlamında kullanılıyor. Bunun saatle ifade edilmesi, bunun belli bir saati olmasından dolayı. Allahu Teala alemin programını o şekilde meydana getirmiş. Yani şu dünyayı yaratıyor, alemi yaratıyor ve sonunda kıyamet kopacak, yeni bir alem başlayacak. Bunun yaklaştı şeklinde ifade edilmesi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam malum son peygamber. Kur'an-ı Kerim Hz. Musa'ya kadar olan dönemi Kurun-u Ula olarak ifade ediyor. Kurun-u Ula'yı helak ettikten sonra biz Musa'yı gönderdik buyuruyor. Demek ki Hz. Adem'den Hz. Musa'ya kadar ilk devir Kurun-u Ula. Hz. Musa'dan Peygamber Efendimiz'e kadar Kurun-u Vusta, orta devir ve Peygamberimizden kıyamet kopuncaya kadar Kurun-u Uhra, yani ahir zaman. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyametin küçük ve büyük alametlerini sayarken kendisinin peygamber olarak gönderilmesini de bir alamet olarak söylüyor. Çünkü ondan sonra peygamber yok. Onun gelmesi bile kıyametin yaklaşmasının bir alameti. Burada belki hatıra şöyle bir soru gelebilir. İslamiyet 14 asırdan beri devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet geldiğinden bu zamana 14 asır geçti. Hala kıyamet kopmadı. Yakın dediğine göre kopması gerekmez miydi? Bunu şöyle anlayabiliriz. Kıyamet dünyanın, alemin ölümüdür. Böyle olunca bir insanın ömrü gibi değil. Bir insanın ömrü ortalama 60-70 yıldır. Artık bir kimse 50'sini geçmişse ölümü yakın nazarıyla değerlendirilir. Dünyanın da ölümü, alemin ölümü dediğimizde milyarlarca yıl içinde veya insanlık alemi olarak bakıldığında binlerce, belki on binlerce yıl içerisinde 1400 sene çok da uzun bir zaman dilimi değildir. Böyle olunca kıyamet gerçekten yakındır.
Ve inşakkal kamer, ay inşikak etti. Ay yarıldı. Genelde müfessirlerimiz bunun açıklamasında Peygamberimiz döneminde meydana gelen bir mucizeye dikkat çekerler. Bir gece vakti müşrikler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan mucize talebinde bulunuyorlar. Madem peygamberim diyorsun, bize mucize göster. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aya bakın diyor ve eliyle şöyle işaret ettiğinde ay ikiye bölünüyor. Ve bunun üzerine dehşet içinde kalıyorlar. Acaba hayal mi gördük? Bu noktada tam emin değiller. Ve diyorlar ki başka yerlerden gelenlere soralım. Onlar da görmüşse o zaman ona göre değerlendiririz. Başka yerlerden gelenlere soruyorlar. Onlar evet biz de gördük deyince bu defa Ebu Talib'in yetiminin sihri semaya da tesir etti. Artık semayı bile etkiliyor. Bize sihir yaptı, büyü yaptı diyorlar. Demek ki görmek istemeyenler için en büyük mucize de gösterilse yeterli gelmez. Çünkü bu gibi kimseler manen kördür, göremezler. Kendilerini anlatan en büyük peygamber de olsa onun o etkili ifadeleri onların kalplerine kadar ulaşmaz. Ve in yarav ayeten, eğer onlar bir ayet, bir mucize görseler, yuridu, yüz çevirirler ve yegulu, ve derler ki sihrun mustemir, bu devam ede gelen bir sihir. Yani bunlar mucizeyi sihir olarak görürler. Harika bir şeyle karşılaştıklarını anlarlar ama bunu bir sihir olarak öyle bir isimlendirmeyle geçiştirmeye çalışırlar. Burada başka bir manaya da bazı müfessirler dikkat çekmişler ve demişler ki ayetin manası şu da olabilir. Ay kıyamette inşikak edecek. Şu anda görevine devam ediyor ama kıyamet koptuğunda ay bölünecek. Bu yanlış bir mana değil. Yani gerçekten kıyamet koptuğunda her şey alt üst olacak. O zaman ay da inşikak edecek, sema inşikak edecek, bölünüp parçalanacak. Bu doğru. Ama Kur'an'da ifade edilen bu mucizeyi red babında bu söylenirse o zaman makul bir değerlendirme olmaz. Çünkü Allahu Teala peygamberlerine mucizeler de vermiş. Mucize peygamberin insanlar nezdinde bir delili oluyor. Ben alemlerin Rabbinin elçisiyim dediğinde bir nevi elçiliğine bir delil, bir ferman olarak böyle mucizeleri göstermiş oluyorlar. Ancak Burada bize bakan yönüyle belki şöyle bir incelik düşünülebilir. Bizler doğrudan bu mucizeyi görmedik. Ve biz peygamberimizin peygamber olduğunu başkalarına anlatırken doğrudan bu mucizeyle anlatsak, desek ki Hazreti Peygamber eliyle aya işaret ettiğinde ay ikiye ayrıldı. Bu da onun peygamberliğini gösterir. Muhatabımız o zaman bize şöyle deme hakkına sahip olur. Der ki bu benim için delil değildir. Ama eğer ben de şu anda görsem ona göre değerlendirebilirim. Görmediğime göre Kur'an benim için delil değildir. Sizin bu sözünüz de bağlayıcı değildir diyebilir. Ama peygamberimizin peygamberliği bu gibi mucizelerle sınırlı değildir. Yani onun peygamberliğinin ispatı illa bu gibi mucizelere bağlı, dayalı değildir. Onun her hali, sözleri, hali, tavrı zaten onun peygamber olduğunu haykırmaktadır. Ve kezzebû, onlar yalanladılar. Vettebe'u ehvâehum, kendi hevalarına uydular. Nefislerinin arzularına uydular. Ve küllü emrin müstakir, her iş varacağı yere varır. Her işin gerçekleşeceği bir zaman vardır. Yani bunlar belirlenmiştir. Zamanı geldiğinde tahakkuk edecektir. Kur'an-ı Kerim kıyamet kopacak demişse vakti geldiğinde kıyamet kopacaktır. Kurduğumuz saatin hangi saatte kurmuşsak o vakitte çalması gibi dünyanın ölümü de kader programında hangi saat için belirlenmişse, hangi günün hangi saatinde olacaksa o gün ve saat geldiğinde kıyamet kopacaktır. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْاَنْبَاءِ, andolsun ki onlara önemli haberler geldi. مَا ف۪يهِ مُزْدَجَرٌ, bunlarda onların sakınması gereken, onları sakındıracak şekilde ifadeler bulunmakta. Hikmetun bâliga, tam bir hikmet onlara geldi. Yani peygamberler aracılığıyla gelen bu mesajlar tam bir hikmettir. Hak ve hakikatin ta kendisidir. Bunlar kendilerine ya doğrudan peygamberlerle veya peygamberlerin mesajını ulaştıran kimselerle onlara gelmiştir. فَمَا تُغْنِ النُّذُرُ, ama uyarılar, uyarıcılar onlara fayda vermiyor. Yani mucize de görseler, ayın ikiye bölündüğünü de görseler, inanmak istemeyenler yine de inanmıyor. فَتَوَلَّ anhum, artık sen de onlardan yüz çevir.
Yevme yed'ud da'i ila şeyin nükür. Öyle bir gün gelecek ki o günde onlar görülmedik, daha önce yaşanmamış bir şeye çağrılacaklar. Bu kıyameti anlatıyor ve kıyamette insanların diriltilmesi, kabirlerinden veya bulundukları yer neresiyse menzillerinden çıkmaları. Huşşan ebsaruhum, gözleri düşkün bir vaziyette. Artık gözlerinde derman yok ve zillet içerisinde, korku, dehşet içerisinde. Yahrucune minel ecdâsi, onlar menzillerinden, bulundukları yerlerden, kabirlerden çıkarlar. Kennehum ceradun münteşir, sanki etrafa yayılmış çekirgeler gibi. Burada bir benzetme var. Çekirgeler toplu halde de malum bulunabiliyorlar. Bir sürü halinde bir yere konup bir ekin tarlasına konduklarında orada bir şey bırakmadan daha sonra yollarına devam ediyorlar. Ve belgesellerde falan bunlar izlendiğinde net bir şekilde görülecektir. Toplu halde olduklarında hepsi üst üste yığılmış vaziyette. O kadar sayıları fazla ki belki yüz binlerce, belki milyonlarca hepsi üst üste yığılmış vaziyette. İşte ayet-i kerime insanların kabirlerinden veya bulundukları menzillerden çıkmasını anlatırken de sanki onların hali toplu halde bulunan, üst üste bulunan o çekirgeler gibi, etrafa yayılmış çekirgeler gibi böyle bir teşbihle onların halini anlatıyor. Bu hem sayılarının kalabalık olmasını hem de birbiriyle son derece karışık halde bulunmalarını ifade eden bir temsil. Mühtiine ile daim, o davet edenin davetine süratle icabet ederler. Yani nasıl ki mahkumlar bir yere sevk edilirken etrafta gardiyanlar onları bir tarafa sevk ediyorlar ve davetçinin davetine çağrılan şey neyse ona uymamak ellerinde değil, mecburen uyuyorlar. Bu kimseler de kıyamet koptuğunda İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfürmesiyle bunlar kabirlerinden çıktıklarında nereye çağrılmışlarsa toplu halde oraya gidecekler. Yegulul kafirune, kafirler diyecek ki hâzâ yevmun asir, bu çok çetin bir gün. Dünyada işte deprem gibi olaylar, sel felaketi gibi olaylar gerçekten zor günlerdir, dehşetli günlerdir. Ama diğer alemde mahşerin bu manzarası kafirler açısından çok zor bir gündür. Kafir bunun farkına varacak ve diyecek ki doğrusu bu çok zor, çok çetin bir gün.
Kezzebet kablehum kavmu Nuh. Daha öncesinde Nuh kavmi yalanladı. Fekezzebu abdena, kulumuzu yalanladılar. Yani Hazreti Nuh'u yalanladılar. Ve galu mecnunun, ona mecnun dediler. Vezdücir, ve Hazreti Nuh yaptığı görevden men edildi. Yani peygamberlik görevinde bulunurken onlar bir takım müdahalelerle görevini yapmasına engel olmaya çalıştılar. Dediler ki eğer bu yaptığın tebliğden vazgeçmezsen lenarcumenneke, muhakkak ki biz seni taşlayacağız dediler. Ve pek çok defalarda üzerine vardılar, kendisine saldırdılar. Fedaa rabbehu, o da Rabbine dua etti. Tabi burada ayette peş peşe geliyor da ama Hazreti Nuh'un onlara yapmış olduğu, onlarla ilgili yapmış olduğu beddua aradan bir 950 yıl geçtikten sonra yapılan bir bedduadır. Kur'an-ı Kerim'de başka bir yerde anlatıldığı üzere 950 sene kavmi içinde Allah'ın dinini anlatıyor ama kavmi kabul etmemekte inat ve ısrar edince sonunda artık ellerini açıyor, Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor. Fedaa rabbehu, Rabbine dua etti. Enni mağlubun fentasir, ve dedi ki Ya Rabbi ben mağlubum, bana yardım et. Burada tabii bir peygamber için böyle bir bedduada bulunmak son bir çaredir. Artık yapacağı bir şey kalmamıştır. Bundan dolayı dayanma gücünün sonuna geldiğinde artık bittim dediği noktada Allahu Teala'ya yalvarmış, kavminin aleyhinde dua etmiş, yani onlara bedduada bulunmuştur. Fefetahna ebvâbes semâe, biz de onun bu duası üzerine sema kapılarını açtık. Bimâin münhemir, sel gibi akan bir suyla. Burada sema kapılarının açılması, malum yağmur sema canibinden geliyor ve üzerimizde olan her şey sema olarak nitelendirilir. Dolayısıyla bulut da bu semaya dahildir. Nasıl ki yeryüzünde nehirler var, denizler var ve sular yeryüzünün 3'te 2'sini kaplıyor. Üzerimizde de bulutlar var ve bu bulutlar adeta her birisi toplu halde semayı kuşattıklarında bir nehir gibi, hatta bir deniz gibi. Allahu Teala normal şartlar altında yağmuru rahmet olarak gönderiyor. Damla damla, tane tane yeryüzüne gönderiyor. Ama Nuh tufanı gibi olayda bu bir faciaya dönüşüyor ve bardaktan boşanırcasına Veya nasıl ki bir barajın böyle suları taşsa veya set olarak o barajı çevreleyen şey yıkılsa o sular bir anda boşalır. Her tarafı önüne çıkan her tarafı istila eder, yakar, yıkar. O şekilde bir manzara meydana gelir. Ayet-i kerimede de sema kapılarını açtık, gök kapılarını açtık ifadesi birden o suların yeryüzüne indirilmesini anlatıyor. Nitekim zaman zaman dünyada şu anda da tufan gibi olaylar oluyor. Ülkemizde de bazen yaşanıyor küçük birer tufan gibi. Dünyanın başka yerlerinde de yine bunlar yaşanıyor. Ve bakıyorsunuz normalde bir ayda inecek su eğer bir günde veya birkaç saat içinde toplu halde inmişse sel felaketleri meydana geliyor. Ve feccarnal arda uyune, ve yeryüzünde pınarlar fışkırttık. Yani her taraftan yerin altındaki suları da harekete geçirdik. Feltekal ma'u, böylece su birleşti. Gökten inen, yerden çıkan sular birleşti. Ale emrin gat kudir, takdir olunduğu şekliyle sular birleşti. Burada ilahi bir manevra tabiri caizse, nasıl ki bir hedef var. O hedefle alakalı kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri harekete geçirilir ve hedefin işi bitirilir. Allahu Teala bir peygamberi yalanlayan ve kendisine karşı tuğyanda bulunan bir kavmi helak etmeyi murad ediyor. Nuh kavmine. Ve bunun için de hava kuvvetleri hükmünde gökyüzündeki o bulutları ve aynı zamanda yerin altındaki suları harekete geçiriyor. Ve yeryüzünden sular fışkırıyor. Gökyüzünden sema kapıları, gök kapıları açılıyor. Çokça yağmur yağdırılıyor. Birden bunlar indiriliyor. Bunun neticesinde Hz. Nuh'u kabul etmeyen, Allah'ı kabul etmeyen bu kavim sularla helak ediliyor. Tufan dediğimiz olay meydana geliyor. Ve bu takdir olunduğu şekilde meydana geliyor. Önceden nasıl belirlenmişse takdir olunduğu tarzda gerçekleşiyor. Ve hamelnahu, onu biz taşıdık. Yani Hazreti Nuh'u taşıdık. Ala zati elvahin ve düsur, işte tahtalardan ve onları birleştiren unsurlardan, çivi gibi unsurlardan meydana gelen gemiyle onu taşıdık. Yani Hazreti Nuh Allah'ın emriyle bir gemi yaptı.
Ve Kur'an-ı Kerim'in başka yerinde bu ifade edilmiştir. Allah'ın vahyiyle, emriyle bunun olduğu ifade edilmiştir. Ve kendisine nasıl yapacağı gösterilmiş. Ona göre Hazreti Nuh tahtaları perçinleyerek bir gemi meydana getirmiş ve o gemi bir kurtuluş gemisi olmuştur. Tecribi ayunine, o gözetimimiz altında akıp gidiyordu. Normalde Hazreti Nuh'un bulunduğu yer deniz değil. Hatta Hazreti Nuh gemiyi yapmaya başlayınca kavmi kendisiyle dalga geçiyor. Diyorlar ki ya Nuh, bu gemi neyin nesi? Artık bizimle uğraşmayı bıraktığında marangozluğa mı başladın? Gemi yapıyorsun ama hani bunun denizi, bu nerede işe yarayacak diyorlar. Hazreti Nuh da gülün bakalım diyor, sonra göreceksiniz. Ve ardından işte sular her tarafı istila edince o gemiye binenler Allah'ın izniyle selamete eriyor. Cezaen limen kâne küfür, bu kendisine nankörlük yapılana bir mükafat olarak. Yani Hazreti Nuh onlara ne kadar iyilikte bulundu, lütufta bulundu ama onlar onun kadri kıymetini bilmediler. İşte nankörlükle mukabele edilen o büyük insana bir mükafat olarak biz böyle bir gemiyi ona yaptırdık. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آيَةً, ve onu bir ayet olarak bıraktık. Yani gemiyi veya bu olayı bir ayet, insanların ibret alacağı bir olay olarak bıraktık. Fehel min muttekir, var mı öğüt alan? Var mı bu olayı düşünüp de üzerinde öğüt alan? Gerçi şu anda Nuh'un gemisi nerede bilemiyoruz. Vestevet alel cudiyyi, Kur'an-ı Kerim'de Cudi üzerine yerleşti buyruluyor. Tevrat'ta Ararat Dağı şeklinde bu geçer. Artık Ararat veya Cudi ikisi de aynı anlamda kullanılmış olabilir. Aynı yerin değişik iki ismi olabilir. İşte Nuh'un gemisi bir alamet olarak insanlara bırakıldı. Doğrudan şu anda gemiyi görmediğimize göre bizim için geminin kendisi bir alamet değil. Çünkü bilmiyoruz, görmedik. Ama olayın kendisi bir alamettir. Ve şu anda da Nuh tufanı gibi olaylar dünyada yine cereyan etmektedir. Dolayısıyla böyle olaylar Allah'tan bir alamettir ve Allah'ın gücünü, azametini ve intikam sahibi olduğunu gösteren bir ibret levhasıdır.
Fekeyfe kâne azâbi ve nüzur, benim azabım ve uyarılarım nasıl oldu gördüler mi? Ve lekad yessarnal Kur'âne lizzikr. Andolsun ki biz Kur'an'ı zikir olarak, öğüt olarak kolaylaştırdık. Fehel min müttekir, var mı ondan öğüt alan? Kezzebet Adun, Ad kavmi yalanladı. Fekeyfe kâne azâbi ve nüzur, benim azabım ve uyarılarım nasıl oldu? İnna arsalna aleyhim rihan sarsara, biz onlara dondurucu bir rüzgar, şiddetle esen bir fırtına gönderdik. Fi yevmi nahsin müstemir, uğursuzluğu devam eden bir günde onlara dondurucu bir rüzgarı gönderdik. Burada Ad kavminin dondurucu bir rüzgarla helak edilmesi. Ad kavmi Hazreti Hud'un gönderilmiş olduğu bir kavim, güçlü kuvvetli bir topluluk ama Allah'ın peygamberini yalanlıyorlar. Bunun neticesinde bunlar da rüzgar unsuruyla, hava unsuruyla helak ediliyor. Nuh'un kavmi su unsuruyla helak edilmişti. Ad kavmi de rüzgar unsuruyla, hava unsuruyla helak ediliyor. Tenzi'un nase, ve o rüzgar onları yerlerinden söküp alıyor. Kânnehum a'cazu nahlin mungair, sanki onlar sökülmüş birer hurma kütüğü gibi. Yani iri bedenli insanlarmış ama rüzgar onları etrafa çarpa çarpa her biri yere yıkılıp kalıyor. Sanki o haliyle sökülmüş birer hurma kütüğü manzarası onlarda görülüyor. Fekeyfe kâne azâbi ve nüzur, benim azabım ve uyarılarım nasıl oldu? Ve lekad yessarnal Kur'âne lizzikr fehel min muttekir. Andolsun ki biz Kur'an'ı bir zikir olarak kolaylaştırdık. Fehel min müttekir, ondan öğüt alan yok mu? Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'ın ayetlerinden, bu gibi olaylardan öğüt alan bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler ve geceler diliyorum.